Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, iyi sağlık. Teşekkürler, Kolay sizler deyiz. Vatandaşlık görevimizi yeniden Her zaman yapıyoruz. Neler söyleyeceksiniz? Söyleyecek çok şey bekleyeceğiz, göreceğiz. Yoğun bir dönem geçti, sizin için dizi falan neler yapıyorsunuz? Aa, aynı işte, çalışıyoruz hala. Aralarda oy kullanıyoruz, aralarda çalışıyoruz falan. Bak, oydan vakit kalan zamanlarda. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir imajlar ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klesi diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.